Evet, şu sıralar herkesin aklında tek bir soru var. Gram altın rekor üstüne rekor kırarken tam da bu fiyatlardan alım yapmak mantıklı mı, değil mi? Hadi gelin bu sorunun cevabını biraz deşelim. Verilere bakalım, uzmanların stratejilerine göz atalım, ne oluyor ne bitiyor bir anlayalım. Ve işte o meşhur soru. Bu fiyatlardan gram altına girilir mi? Yani tren kaçtı mı yoksa daha yeni mi istasyondan kalkıyor? Şu anda yatırımcı psikolojisi tam bir yol ayrımında. Bir taraf diyor ki, aman ha tam tepeden alırsın, sonra fiyat bir çakılır elinde kalır. Diğer tarafta sürekli dürtüyor. Ya bu yükseliş devam ederse, ya bu büyük kazancı kaçırırsan, işte o meşhur FOMO, yani fırsatı kaçırma korkusu. Peki bu ikilemin içinden nasıl çıkacağız? Çıkış yolunu bulmak için önce şunu anlamamız lazım. Bu fiyatlar durduk yere buraya gelmedi. Bu yükseliş bir tesadüf değil. Arkasında devasa küresel güçler var. Peki nedir bu güçler? Aslında altını yukarı iten 3 tane dev motordan bahsedebiliriz. Birincisi, bütün dünyanın gözünün içine baktığı Amerikan Merkez Bankası'nın yani Fed'in faiz indirimleri. İkincisi, Amerika'nın akıl almaz boyutlara ulaşan borcu ve bunun yarattığı endişeler. Ve üçüncüsü de maalesef gündemden hiç düşmeyen jeopolitik gerginlikler. Şimdi gelin bunları tek tek bir açalım. İyi de Fed'in faiz indirmesiyle altının ne alakası var? Olay aslında reel faiz dediğimiz şeyde bitiyor. Yani enflasyondan arındırılmış getiri. Çok basit bir örnek. Diyelim ki banka size %40 faiz veriyor ama enflasyon %60. E ne oldu? Sizin paranız aslında eriyor, değil mi? İşte reel faizin negatif olduğu bu gibi durumlarda faiz getirisi olmayan ama kendi değerini koruyan altın bir anda parlamaya başlıyor. Çünkü onu tutmanın bir fırsat maliyeti kalmıyor. Aksine paranızı korumak için en mantıklı seçeneklerden biri haline geliyor. İkinci motorsa tamamen güven meselesi. Amerika'nın borcu artık trilyon dolarlara aştı ve sürekli artıyor. Bu durum yatırımcılarda debasement diye bir korku yaratıyor. Yani bu kadar çok para basılırsa bu borç varken paranın değeri zamanla pul olmaz mı korkusu? E böyle bir ortamda insanlar ne yapar? Hiçbir devletin borcu olmayan, kimsenin canı istediği gibi basamadığı, binlerce yıldır güvenli liman olan tek bir şeye koşar, altına.
Peki tamam, nedenleri anladık. Ama asıl soru şu. Bu işin kurdu kim? Yani akıllı para dediğimiz piyasayı yönlendiren o büyük oyuncular, merkez bankaları, dev fonlar, onlar ne yapıyor? Gelin bir de onların izini sürelim.
Bakın bu çok ama çok önemli bir nokta. Goldman Sachs'ın bir araştırmasına göre merkez bankaları inançlı alıcılar. Ne demek bu? Şu demek, fiyata bakmıyorlar. Aa çok yükseldi almayalım demiyorlar. Stratejik olarak rezervlerini çeşitlendirmek ve dolara bağımlılıklarını azaltmak için düzenli olarak her seviyeden altın topluyorlar. Bu da fiyatlar için adeta betondan bir zemin, bir taban yaratıyor. Yani aşağı düşüşleri sınırlayan devasa bir alıcı kitlesi var piyasada.
Peki ya diğer büyükler, yani kurumsal yatırımcılar? Onların beklentileri daha da ilginç. Goldman Sachs 900'den fazla dev müşterisine sormuş, 2026 sonunda ons altını nerede görüyorsunuz diye. Sonuçlara bir bakın, katılanların üçte birinden fazlası 5000 doları geçer diyor. Hatta neredeyse tamamı, yani %95'i 4200 doların üzerinde bekliyor. Düşüş bekleyenlerin oranı ne kadar biliyor musunuz? Sadece %5. Yani piyasadaki genel hava bu iş daha bitmedi diyor, hem de çok net bir şekilde.
Tamam, küresel hikayeyi anladık. Gelin şimdi uçağa atlayıp Türkiye'ye, kendi evimize dönelim. Çünkü işin gram altın tarafında bizler için çok özel bir durum, benzersiz bir avantaj var.
Formül aslında ilkokul matematiği kadar basit. Gram altının fiyatını iki şey belirliyor. Altının dünyadaki dolar cinsinden fiyatı, yani ons fiyatı çarpı dolar TL kuru. Bu kadar. Ama işte bu basit formül Türk yatırımcısı için bambaşka bir kapı aralıyor. Yani aslında gram altın yatırımcısı çift motorlu bir uçağın pilotu gibi. Birinci motor az önce konuştuğumuz o küresel nedenlerle yükselen ons fiyatı. İkinci motorsa bizim kendi iç dinamiklerimiz, yani enflasyon ve para politikaları yüzünden potansiyel olarak yükselebilecek dolar TL kuru. Şimdi düşünün, eğer bu iki motor aynı anda aynı yönde güç verirse ne olur? Gram altındaki getiri bir çarpan etkisiyle katlanarak artabilir. İşte gram altını bizim için özel kılan da tam olarak bu.
Peki Türkiye'deki uzmanlar ne diyor bu işe? Mesela piyasada sıkça takip edilen İslam Memiş gibi isimler, işte bu çift motor hikayesine dayanarak önümüzdeki yaklaşık bir yıllık süreçte gramda 6000 TL gibi rakamların hiç de sürpriz olmayacağını söylüyorlar. Peki her şey harika görünüyor ama madalyonun bir de öbür yüzü var, değil mi? Riskler ne ve en önemlisi nasıl bir strateji izlemeliyiz? Şimdi işin biraz da nasıl yapılır kısmına gelelim.
Karşımıza çıkacak en can sıkıcı risklerden biriyle başlayalım. Şu meşhur makas aralığı. Hani bankanın mobil uygulamasına girersiniz, alış fiyatı bir şey, satış fiyatı bambaşka bir şey yazar ya. İşte o. Örneğin ekranda fiyat 5.760 görünürken siz almaya kalktığınızda banka size 5.790'dan satar. Satmaya kalktığınızda ise 5.730'dan alır. Aradaki o fark daha oyuna başlarken eksiye düşmeniz demek. Özellikle kısa vadeli alsat peşindeyseniz bu makas aralığı bütün karınızı yiyip bitirebilir, aman dikkat. Peki ne yapmak lazım? Neredeyse bütün uzmanların ağız birliği ettiği bir strateji var. Kademeli alım. Yani bütün parayla tek bir fiyattan dalmak yok. Ne yapıyoruz? Paramızı 3'e 4'e bölüyoruz. İlk parçayla bir giriş yapıyoruz. Piyasanın içinde oluyoruz. Fiyat biraz geri çekilirse panik yapmıyoruz, aksine seviniyoruz. İkinci parçayla daha ucuza alıp ortalamamızı düşürüyoruz. Sonra yükseliş trendi tekrar güç kazandığında kalan paramızla pozisyonumuzu tamamlıyoruz. Bu strateji hem riskinizi azaltır hem de geceleri rahat uyumanızı sağlar.
Ve işte geldik belki de en kilit noktaya. Bütün bu anlattıklarımızdan sonra bakış açımızı şöyle bir değiştirmemiz gerekiyor olabilir. Belki de bu gördüğümüz 5700'lü seviyeler bir yükselişin tavanı değil. Tam tersine içinde yaşadığımız bu yeni ekonomik düzende altının yeni tavanıdır. Yani bu fiyatlar artık yeni normal olabilir.
Sonuç olarak her şey dönüp dolaşıp şu temel soruya geliyor. Siz altına nasıl bakıyorsunuz? Kısa vadede alıp satıp kâr edilecek bir yatırım aracı olarak mı? Yoksa ekonomik fırtınalara, enflasyona, ne olacağı belli olmayan geleceğe karşı tüm varlığınızı koruyacak, yırtılmaz, eskimez bir sigorta poliçesi olarak mı? İşte bu sorunun cevabı sizin stratejinizi belirleyecek. Karar sizin.